Yukarıdaki ifadelerden kaç tanesi ile sadece bir üçgen çizilir? Sevgili arkadaşlar, şimdi tek tek ifadeleri inceleyelim sizlerle birlikte. Birinci maddede herhangi iki açısının ölçüsü ve bir kenar uzunluğu verilen bir üçgen diyor. Şimdi şöyle yapalım. Bu iki açıyı biliyorum diyelim. Bir de bu kenarı bildiğimi düşünürsem arkadaşlar, herhangi iki açısı ve bir kenar uzunluğunu biliyorsam bu üçgeni tek olarak kesinlikle ifade edebilirim. Örneğin burası elli, burası altmış olsun. Burası da on santimetre olsun diyelim. Bu üçgeni kesinlikle rahatlıkla çizip bunları e, açı ölçerle bu açıları oluşturup bu üçüncü köşeyi rahatlıkla belirleme şansına sahibim. Tek bir şekilde bunu çizme şansım var. İkinciye geldik arkadaşlar. Üç kenar uzunluğu bilinen üçgen diyor. Arkadaşlar üç kenar uzunluğu bilinen, örneğin on, on bir, on iki olsun kenarları. Bu şekilde bir tane üçgenim vardır. on, on bir, on iki. Bu şekilde bir tane üçgen elde edebilirim. O yüzden bu da kesinlikle doğrudur. Üçüncü ifadede üç açısının ölçüsü bilinen. Şimdi arkadaşlar mesela şu birinci şekil üzerinden gideyim. elli, altmış, burası yetmiş olsun. Bakın bu kenarlara paralel çizersem ben, e burası elli, burası altmış, burası yetmiş olacak. Bakın bir başka üçgen. Bir paralel daha çizdiğimi düşünün. Yani sonsuz tane açılarının ölçüleri aynı olan üçgenlerden elde etme şansım var. O yüzden bunu e, sadece bir üçgen çizilir dediği için alamıyoruz. Dördüncüye bakalım. Herhangi iki kenarın uzunluğu ve bu kenarlar arasındaki açının ölçüsü biliniyorsa. Yani şöyle diyelim. Burası üç, burası beş örneğin. Burası otuz derece ise. Atıyorum arkadaşlar. Herhangi iki kenar ve bu kenarlar arasındaki açı. Evet, bunu biliyorsam yine aynı şekilde örneğin üç santimetrelik bir uzunluk çizerim. Açı ölçerini otuz derece belirleyip buradan da beş santimetre çizdim mi bu köşeleri birleştirdiğim zaman üçgeni tek bir şekilde ifade edebilirim arkadaşlar. O yüzden bir, iki ve dört olacağından sorumuzun doğru yanıtı D seçeneğidir. Kenar uzunlukları bilinen A B C üçgeninin tek tür çizilebilmesi için aşağıdaki araçlardan hangileri kesinlikle kullanılmalıdır?
Şimdi sevgili arkadaşlar, kenar uzunlukları bilinen bir üçgeni çizebilmek için cetvel ve pergel kullanmalıyız. Peki bunu nasıl yapacağız? Size basitçe anlatayım. Örneğin arkadaşlar üç, dört, beş santimetre kenar uzunluklarına sahip bir üçgen çizeceğiz. Önce örneğin dört santimetrelik bir cetvel yardımıyla dört santimetrelik bir e, uzunluk çizeriz. Daha sonra pergelimizi üç santimetre açarız. Buraya A B diyelim. Pergelimizi üç santimetre açarız arkadaşlar. Bir e, sivri ucunu A'ya batırır, bir yay çizeriz. Daha sonra pergelimizi beş santimetre açarız. Sivri ucunu B'ye batırır. Buradan bir yay çizeriz arkadaşlar. Daha sonra bu kesim noktalarıyla e, A'yı ve B'yi birleştirdiğimizde A B C üçgenini bu üç, bu beş olacak şekilde çizmiş oluruz. O yüzden kesinlikle cetvel ve pergel kullanmalıyız. Sorumuzun doğru yanıtı A seçeneği olur. Aşağıdaki A B C üçgenlerinden hangisinin birden fazla farklı çizimi vardır? Sevgili arkadaşlar, bunu yapabilmemiz için tek tek seçenekleri incelememiz gerekiyor. A seçeneğine baktığımda üç kenar uzunluğu verilmiş. Arkadaşlar üç kenar uzunluğu bilinen bir tane üçgen çizilebilir. Yani dört, beş, iki diyor mesela. Bu böyle bir tane üçgen çizilebilir. Birden fazla bu şekilde üçgen çizilemez. B seçeneğine gelelim. A B iki, B C üç, B C A burası altmış derece. Ee, şimdi arkadaşlar burada birden fazla üçgen çizilebilir. Örneğin buraya elli derece verirsem başka bir üçgen olur. Ee, iki, üç, altmış, yetmiş derece verirsem başka bir üçgen olur. Buradaki açıyı değiştirdikçe bu üçgenler de değişecektir. O yüzden burada birden fazla çizim olur dediği için sorumuzun doğru yanıtı da B seçeneği olması gerekir. Aşağıdaki üçgenlerden hangisi yanlış çizilmiştir? Sevgili arkadaşlar, şimdi tek tek seçenekleri inceleyelim. A seçeneğinde B açısı seksen derece, B C kenarı beş, A C kenarı altı. Burada herhangi bir problem yok. Bu verilenlerle bu üçgen tek olarak çizilebilir. B seçeneğine geldim. Şimdi buralar üçer santimetre eşit verilmiş. Bakalım bu açı kaç derece oluyor? kırk artı yetmiş, yüz on. Üçgen iç açılar toplamı yüz seksenden yüz onu çıkarırsam geriye yetmiş derece kalır. Aa, evet, ikizkenar üçgen oldu. O halde bu da doğru çizilmiş demektir. C seçeneğine bakalım arkadaşlar. Şimdi dört, dört olduğuna göre bunlar eşit. O zaman bunların birbirine eşit olması gerekiyor.
elli artı seksen yüz otuz. yüz seksenden yüz otuzu çıkarırsam elli kalır. Şimdi burası elli olursa arkadaşlar bu durumda buranın dört olması gerekirdi. O yüzden bu yanlış çizilmiş. Sorumuzun doğru yanıtı C seçeneğidir. Matematik öğretmeni Eymen'e C A B altmış dört derece, C B on beş, B C A yetmiş iki derece ve A B on iki santimetre olarak üçgenin bazı elemanlarının ölçülerini vermiştir. Verilen bilgilere göre Eymen bu üçgeni çizebilir mi? Şimdi arkadaşlar bakalım. Bir kabaca bir üçgen çiziliyormuş gibi değerlendirelim. C A B altmış dört, C B on beş, B C A yetmiş iki, A B on iki. Şimdi sevgili arkadaşlar, bir üçgenin çizilebilmesi için büyük açı karşısında büyük kenar, küçük açı karşısında küçük kenar olur. Bakın altmış dört derecenin karşısında on beş, yetmiş ikinin karşısında on iki var. Ters olmuş, öyle değil mi? yetmiş ikinin karşısındaki kenarın daha büyük olması gerekirdi. Ya da altmış dördün karşısındaki kenarın daha küçük olması gerekirdi. O yüzden bu çizilemez. Şimdi bakalım hangi seçenekle bunu düzeltme şansımız var. Hayır, çizilemez. Çizilebilmesi için A açısının değerinin belli bir miktar arttırılması gerekir. Evet, bu açıyı arttırabiliriz. yetmiş ikiden daha büyük olduğu sürece çizilme imkanı var demektir. O yüzden doğru cevap B seçeneği olur. Bir A B C üçgeninde A B on santimetredir. Buna göre aşağıdakilerden hangisinde verilen ölçüler bilindiğinde sadece cetvel ve açı ölçer kullanılarak tek bir A B C üçgeni çizilebilir? Şimdi sevgili arkadaşlar, şöyle bir A B on santimetrelik cetvel yardımıyla A B doğru parçası çizelim. Şimdi bu durumda e, tek bir üçgen belirleyeceksem A veya B açılarından birini bilmeliyim. Seçeneklerde B açısı var. Şimdi B açısını bilirsem arkadaşlar, buradan açı ölçerimi buraya koyup o açıyı örneğin elli derece olsun. elli derecelik açıyı belirleyip buradan bir doğru parçası, bir doğru çizerim. Sonra cetvelimi alırım. B C'yi de bilirsem bu üzerinde cetvel yardımıyla ölçüp C noktasını belirleyip A ile birleştirdiğimde A B C üçgeni tek bir şekilde ifade edebilirim. O yüzden sorumuzun doğru yanıtı B seçeneğidir.
Aşağıda verilen bilgilerle hangisinde birden fazla üçgen çizilebilir? Arkadaşlar A seçeneğine baktığımızda üç kenar uzunluğu da bilinen üçgen tek bir şekilde çizilebilir. O yüzden kenarları altı, yedi, sekiz santimetre olan bir tek üçgen çizdiği için bu aradığımız şey olamaz. B seçeneğine geldiğimde ise kenar uzunlukları dört ve beş santimetre, aradaki açının ölçüsü kırk beş derece olan bir tek üçgen vardır. Burası dört, burası beş, ortası da kırk beş olacak. Buralar sabit. Böyle bir tane üçgen çizilebilir. Birden fazla bir bu şekilde üçgen çizme şansım yoktur. C seçeneğine geldim. Bir ikizkenar üçgen, taban açıları ellişer derece, elli elli yüz, buraya da seksen kaldı. Bu şekilde de bir tane üçgen çizerim. Yani burası seksen, altı, altı. Bu uzunlukları büyütemem, küçültemem. Aç, aradaki açıyı asla değiştiremem. O yüzden bu şekilde de sadece bir üçgen çizilebilir. Şimdi bir tek D seçeneği kaldı. Fakat biz yine de bunun olma, olamayacağını gösterelim arkadaşlar. Yani daha doğrusu birden fazla olabileceğini gösterelim. Şimdi D açısı elli derece. Yani şuradaki açı düzeltiyorum elli derece. Kenar uzunlukları yedi sekiz. Şimdi arkadaşlar burayı on derece alsam örneğin başka bir şey çıkar. yüz derece alsam başka bir şey çıkar. yirmi beş derece alsam başka bir şey çıkar. Bu yüzden burada birden fazla üçgen çizilebilir. O yüzden sorumuzun doğru yanıtı D seçeneğidir. Özlem öğretmen öğrencisi Yaman'a tahtaya bir A B C üçgeni çizdirmiştir. Daha sonra Yaman'a aşağıdaki bilgilerden hangisi verilirse ilk çizdiği üçgeni çizebilmesi için yeterli olmaz. Şimdi arkadaşlar tek tek seçenekleri inceleyelim. A seçeneğine baktığımda üç kenar uzunluğu verilirse demiş. Şimdi üç kenar uzunluğu verilen bir üçgeni biz tek şekilde çizebiliyoruz arkadaşlar. O yüzden bu yeterlidir. B seçeneğine geldim. A C verilmiş, B C verilmiş ve B açısı verilmiş. Şimdi arkadaşlar bunu çizemeyiz. O yüzden bu yeterli değildir. Eğer C açısını vermiş olsaydı, yani bu iki kenarın arasında kalan açıyı vermiş olsaydı yeterli olur. Şimdi biz doğru cevabı bulduk. Fakat e, diğer seçeneklerinde olabileceğini gösterelim sevgili arkadaşlar. Şimdi C seçeneğinde A B çizildi. A C çizildi. Aradaki açı, bakın az önce ifade ettiğim gibi iki kenar uzunluğu ve bunların arada kalan açı verilirse üçgeni tek bir şekilde çizebiliriz. Burayı birleştiririz. A B C üçgeni çıkar. Burayı da biliyorum.
D seçeneğine bakalım. B C'yi çizdik. A C'yi çizdik. C açısı bakın yine aradaki açıyı verince bunu da çizmem için yeterli sebebim var demektir. O yüzden sorumuzun doğru yanıtı B seçeneği olur. Kenar uzunlukları santimetre cinsinden birer tam sayı ve çevre uzunluğu on santimetre olan kaç tane üçgen çizilebilir? Şimdi sevgili arkadaşlar bu kenar A, bu kenar B, bu kenar C olsun. A artı B artı C on olacak. Diğer taraftan e, üçgenin çizilebilmesi için bir kenar uzunluğunun diğerlerinin fark, mesela B büyük C'yi de alalım arkadaşlar. E, diğerlerinin farklarından büyük, toplamlarından da küçük olması gerekiyor. Şimdi e, burada A eşittir on eksi B eksi C diyelim. Şu eşitsizliği kullanıyorum. on eksi B eksi C küçük B artı C. on küçük iki B artı iki C. iki parantezini alıp bölersem B artı C büyük beş olur. Şimdi şöyle A, B, C diyelim. B artı C toplamı beşten büyük olacak şekilde değerler vereceğiz sevgili arkadaşlar. Tabi bir kenar uzunluğunun diğerlerinin farklarından büyük, toplamlarından küçük olmasına da dikkat edeceğim. Şimdi buna bir, beşten büyük olacaksa buna beş versem altı, geriye dört kalır. Ama şu eşitsizliği sağlamaz. Çünkü beş eksi bir dört olur. Bunlar birbirine eşit olamaz. Şimdi bire altı desek arkadaşlar, buraya üç kalacak. Ee, yine olmayacak. altı ile birin farkı beş. üç bunlardan büyük olması lazım. beşten büyük olması lazım. E zaten burada fark açılacağından bir daha bununla sağlamayacaktır. ikiye geçelim. iki, beş dersem yedi. Buraya üç kaldı arkadaşlar. Bakın bu da sağlamadı. Hani beş eksi iki üç, beş artı iki. üç küçük üç küçük yedi. Bakın olmuyor. E, ikiye altı desem buraya iki kalır. Yine olmaz arkadaşlar. Çünkü farkları dört yapıyor. Yine olmaz. üçe geçtim. Ee, üç, üç, dört desek bu sağladı. Hop cepte. Ee, üç, dört dersem zaten üç, dört, üç olacak yine. üç, beş dersek iki olur. E şimdi yine beş eksi üç küçük iki küçük beş artı üç oldu. Bakın burası iki küçük iki olmadı arkadaşlar. dörde geçersem dört, e, iki desem arkadaşlar altı yapıyor. Burası dört olur. Ama bu ikisinin farkı bundan e, Oldu mu bakalım. Şöyle dört eksi iki, dört artı iki. Evet sağladı. iki, dört, altı oldu. Bu da sağladı arkadaşlar. Ee, dört, üç desem zaten onu almıştık. Şöyle yukarıya yazalım. dört, dört, iki zaten var. dört, beş, bir desek sağlamaz. Farkları tutmaz. Şimdi buraya beş gelse beş, biri alacağız bu sefer. Zaten dört, beş, biri az önce saymıştık. E, şurada var. Demek ki başa döndük arkadaşlar tekrar. Bundan sonra sağlayacak başka ifade yoktur. Yani bir e, üç, üç, dört oluyor. Bir de dört, dört, iki oluyor. İki tane üçgen olacağından sorumuzun doğru yanıtı C seçeneğidir. Yukarıda verilen D E F üçgeni ile ilgili aşağıdakilerden hangisi bilinirse sadece bir üçgen çizilebilir? Şimdi arkadaşlar açılarını bilirsem, şimdi örneğin elli, altmış, yetmiş olsun. Arkadaşlar elli, altmış, yetmiş bunlara paralel çizdim. elli, altmış, yetmiş bir daha paralel çizdim. Bir daha elli, altmış, yetmiş. Bir değil birden çok üçgen çizebilirim. Şimdi B seçeneğine gel, gelelim. E ve F kenarlarını biliyorum. Arada D açısının ölçüsünü bilirsem, şimdi bu kenarın uzunluğu belli, bu kenarın uzunluğu belli. Aradaki de açı belli ise böyle bir tane üçgen çizebilirim. İki kenar uzunluğu biliniyor. Aradaki açının ölçüsü biliniyorsa bu şekilde tek bir üçgen çizilebilir sevgili arkadaşlar. Bu yüzden sorumuzun doğru yanıtı da B seçeneği olacaktır. Sadece cetvel ve pergel kullanılarak tek bir şekilde çizilebilecek K L M üçgeni için aşağıdaki elemanlardan hangisinin ölçüsünün bilinmesine gerek yoktur? Arkadaşlar üç kenar uzunluğunu bilirsem üçgeni tek bir şekilde çizerim. Zaten elimde açı ölçer olmadığına göre K açısını bilmekte bir işime yaramayacaktır. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir. A açısı kırk derece, B açısı altmış derece, A B yirmi santimetre olan A B C üçgeninin tek bir şekilde çizilebilmesi için aşağıdaki araçlardan hangileri kesinlikle kullanılmalıdır? Şimdi bir cetvel gerekecek ki arkadaşlar yirmi santimetrelik bir A B e, doğru parçası çizebilelim. E, A ve B açılarını kırk ve altmış olarak belirleyebilmem için de bir açı ölçere ihtiyacım olacak. Şimdi burası için bir cetvele, burası için bir açı ölçere ihtiyacım olacak. E zaten bunlar belirlenince kesiştikleri yer C noktası olacaktır. Başka da bir şeye ihtiyacım yok. O halde sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olur.